Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere kayısı tatlısı yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel görünüyor. Özel günlerinizde kahve yanlarında fazla zamanınızı almadan bu lezzetli tatlı yapabilirsiniz. Evet, yapım aşamasına hemen geçiyoruz. Derince bir kabımızın içerisine 30 adet kayısımı ekleyip üzerine kaynar su ilave ediyorum. Kaynar suyu ekledikten sonra 10 dakika bekliyoruz. 10 dakikanın sonunda süzüp kayısılarımızı derince bir tenceremize alıyoruz. 10 dakikanın sonunda kayısılarımız yumuşadı ve tencereme aldım. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Oldukça faydalı ve lezzetli bir tatlı. Hemen üzerine bir su bardağı şeker ve ardından 2 bardak suyumu ekliyorum. Ölçü olarak evlerimizde kullandığımız su bardaklarını kullanıyorum. Evlerimizde kullandığımız klasik su bardaklarının ölçüsü 200 mg. Evet, suyumu da ekledim. Hemen ilkinden sonra ikincisini de ekliyorum. Hafif karıştırdıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan 15 dakika sonra altını kapatacağım. Evet, karıştırıyorum. Sıcak suda beklettiğimiz için dediğim gibi ezmeden hafif olarak karıştırdım ve görüyorsunuz kaynadı. Kaynamaya başladıktan 15 dakika sonra, burası önemli, üzerine astıktan 15 dakika sonra değil, kaynadıktan 15 dakika sonra altını kapatıyoruz. 15 dakika sonunda altını kapattım ve soğumasını bekliyorum. Evet, kayısılarım soğudu. Hemen içerisine kaymak ve ceviz ekleyeceğim. Arkadaşlar tüm marketlerde kaymak bulabilirsiniz. Özellikle sizlere göstermek istedim. Marka fark etmiyor. Ben Ülker içimini aldım. Kayısımızı alıp kesik kısmından, kayısılar arkadaşlar kuru kayısıların orta kısmı genelde kesik biçimde. Bu şekilde açıyoruz ve içerisine ilk olarak kaymak, ardından cevizimi ekliyorum ve üzerini kapatıyorum. Kayısıları açarken arkadaşlar tam olarak birbirinden ayırmıyoruz. Sonuna kadar açıp içerisine kaymak ve cevizimi ekleyip bu şekilde kapatıyorum. Tamamını bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kayısı tatlımız hazır. Dediğim gibi fazla zamanınızı almadan lezzetli bir tatlı yapmak istiyorsanız mutlaka kayısı tatlımın tarifini denemenizi öneriyorum. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.